Evet, ilk gizemimiz
Ender ejderhası.
Gizemi. Yani diğer ismiyle Ender Dragon. Peki bu Ender Dragon'u gizemli yapan şey ne? Eminim bunu çoğunuz düşünmemiştir. Yani Ender Dragon bildiğin üzere bir kız. Kız evet, çünkü yani öldüğü zaman bir yumurta çıkarıyor. Gördüğünüz gibi şu an öldü. Ölüşünü şu an görüyorsunuz. Ve öldüğü an bir yumurta geliyor bize. Peki bunu anladık. Ender Dragon bir dişi. Fakat dişilerin üremesi için de bir erkek lazım. Peki bu erkek kim? Sizce kim? Ya bir ejderha daha var ya da Endermenler Ender Dragon'la çiftleşiyor. Sanki bu da size arıların çiftleşmesine benzemiyor mu? Kraliçe arılarla işçi arılar çiftleşiyor. Sizce bu da Ender Dragon'un durumuna biraz benzemiyor mu? Bence çok benziyor. Bu da böyle bir gizem. Hala ne olduğu bilinmeyen bir gizem. Acaba sizce ne? Bunu yorumlarda cevaplayabilirsiniz. İyi günler.